Arkadaşlar, öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde ve yeni sezonda Yemin dizisinin tüm kadrosunun değişmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki bu kadronun değişmesiyle beraber Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler Meltem ve Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yeni bölümlerde sezon finaline doğru girmeden önce Yemin dizisinde kimler veda etmeye başlayacak? Ve kötü karakterlerin yavaş yavaş Yemin dizisine veda etmesiyle beraber kimler Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak? Ve yaşanan kötü bölümlerden sonra ise yeni bölümlerde sezon finaline doğru Emir ve Gülperi'nin başına neler gelmeye başlayacak? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yeni sezona Meltem de Tülay da devam edecekse Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Meltem ve Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar sezon finaline doğru giderken Meltem de Tülay da artık Yemin dizisine veda edecektir. Ve bu karakterlerin Yemin dizisine veda etmesiyle beraber yeni sezona da yeni karakterler yeniden dahil olmaya başlayacak. Yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber ortalık ilerleyen bölümlerde yeniden karışmaya başlayacaktır arkadaşlar. Yeni bölümlerde ve yeni sezonda geride bıraktığımız sezon gibi olacak ise Yemin dizisi hiç başlamasın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.